İçerisinde de vereceğiz. Şimdi bu Neva Peşrevi'nin e, iki satırını nota e, videoyu çok uzatmamak için ilk iki satırını <clears throat> e, solfejini yapalım ve icrasını yapalım. E, ondan sonra devamını diğer derste de devam edeceğiz. Evet. Mi, re, do, si, do, re, do, si, es, la, si, la, si, do, re, la, si, do, re, mi, re, mi diyelim. <clears throat> Bir de okuyorum. Ondan sonra çalacağım. Mi, re, do, si, do, re, do, si, es, la, si, la, si, do, re, la, si, do, re, mi, re, mi. Nefesimiz yetmediği yerde arkadaşlar bir vuruşluk olan notalarda yarısını icra ediyoruz, yarısında da nefes alıyoruz. Aksatmamak için, es yoksa. Demek ki şimdi icra edelim. Bir daha çalıyorum. Dedik. Şimdi <clears throat> son ölçüden başlıyoruz. Birinci satırın son ölçüsü. Re, do, si, do, si, do, re, do, re, do, si, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, la. Bir daha okuyorum arkadaşlar. Birinci satırın son ölçüsü. Re, do, si, do, si, do, re, do, re, do, si, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, la.
Evet. Bir daha icra ediyorum. Evet. İki vuruşluk la, la, la dedik. Devam ediyoruz. Mi, re, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, re, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si dedik. <clears throat> Bir daha e, icra e, solfejini yapalım. Mi, re, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, re, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, re, do, si. Şimdi buraya kadar icra edelim. Her yeri iki defa solfej yapıp iki defa icra ediyoruz. Şimdi üçüncü satırın ikinci e, ölçüsünden başlıyoruz ve bu satırı bitirdik mi bu videoyu bitireceğiz. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Pardon, nefesim kesildi. <clears throat> Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Do diyez burada. İşte o yüzden do diyezi ve fa diyezi gösterdik. Ee, eser içerisinde natürel işaretleri var burada, bu ölçüde. Diğer bir de yukarıda da vardı. Genelde hepsinde fa diyez alıyoruz. Natürel işareti verdikleri yerde orada tekrar normal fa'ya dönüyoruz. Buradaki fa'ya dönüyoruz. Natürel işareti gördüğümüz yerde. Ama yoksa eserde fa diyez, devamlı fa diyezi buradan alıyoruz. Do diyezi de sonda bu ölçüde do diyezi orada buradan alıyoruz. Do diyez. Onu gösterdik. Yani do'yu buradan değil de do diyez olduğu için buradan alıyoruz. Şimdi burayı evet, şimdi iki defa da icra edeceğiz arkadaşlar burayı. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Evet. Aynı yeri iki defa. Fa natürel olduğu için burada buraya döndük. Fa'ya natürele döndük. Do diyez olduğu için hatırlatıyorum. Do diyeze buradan aldık. Ve üçüncü satırın sonunda kaldık. Oradan sonra diğer üç satırı da bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar. Bol bol tekrar, ne kadar çok tekrar edersek o kadar e, bu işi daha güzel başaracağız. Kolay gelsin.